Merhaba arkadaşlar, ben Arslan. Bugün sizlerle e, nasıl e, on T R nokta net ile forum açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bedava, yani çok kolay açılıyor. Arkadaşlar altta verdiğim linkten girin. MyBB e, ücretsiz forum kur diyor. Şimdi arkadaşlar forum kur'a basın yandan. Şu yanda forum kur. Hadi.
Ya.
Hmm, ha, açıldı. Şimdi burada bir seçenekler çıkacak da bir dakika. Hadi hadi. Heh. Arkadaşlar şimdi hmm, heh. Şimdi buraya şeyinizi yazıyorsunuz. Ben buraya ben buraya arkadaşlar Gaming Diyar oynuyor yazacağım. Bu şimdi arkadaşlar böyle H T T P S Gaming Diyar oynuyor nokta on T R nokta net diye gelecek bu. E-posta adresimi yazıyorum. Arkadaşlar buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. Yani bunda doğrulama falan yok. Hadi abi. Abi ya. Hadi. Admin username, admin password. Admin username gaming dur. Diğer yapalım. Admin password'u da gaming dur. altı şey olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Form name deneme sistem. Create a free forum diyorsunuz arkadaşlar burada. Sonra buradan e, bunu yazıyorsunuz. V F G R dört. Create a forum diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi buradan çıkmıyorsunuz. Ne, ne yaparsanız yapın ama bu siteyi kapatmayın. Bu dolduğunda arkadaşlar, bu sıfıra geldiğinde bu U R L'ye tıklayın. Yani linke tıklayın. Siteniz size geliyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Yani kolay, bedava site size. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.